Bir zamanlar köyün kenarında eski taş duvarların arasında küçücük bir sarman yavru yaşarmış. Tüyleri güneşle aynı renkte parladığı için ona Güneşcik derlermiş. Ama Güneşciğin gizli bir sırrı varmış. Geceleri ay ışığı üzerine düştüğünde gözleri parıldar ve rüzgarın fısıldadığı sözleri anlayabilirmiş. Bir gece rüzgar ona şöyle demiş. Taş duvarların ardında eski kuyunun içinde bir anahtar saklı. O anahtar sadece saf kalpli bir patinin dokunuşuyla açılır. Güneşcik merakla kuyunun başına gitmiş, küçük patisiyle taşları aralamış ve gerçekten de yosunların arasında bir anahtar bulmuş. Ama anahtar hiçbir kapıyı açmamış. Çünkü onun açtığı kapı görünmeyen bir kapıymış. İnsanların kalbindeki iyilik kapısı. O günden sonra Güneşcik kimin kalbine dokunsa o insanın içinde uzun zamandır unutmuş bir sevinç ışığı yanarmış. Bugün sokak hayvanlarını koruma günü. Siz de kalbinizdeki iyilik kapılarını açmak için sarman bir kedi sahiplenmek istemez misiniz? Kedyum Kediş satın almayıp sahiplendiğiniz, sokaktan kedi kurtardığınız günler diler.